Devletimizin gücü yetiyor da fazla da yani. Bütün millet, yani ben bu kadar sevilen bir millet görmedim yani. Dünyanın her yerinden askeri, yardım, her şey geldi yani. O yüzden Allah başımızdan eksik etmesin vatanımızı, milletimizi, devletimizi.
Hı hı. Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Vallahi yani etki, etkilendim açıkçası yani.
Önemli değil yani, biz de görevimizin başındayız.
Hı hı.
Her zaman da başındayız yani, çalışmaya devam edeceğiz. Şu an yani on bir on iki gün oldu, uyku uyumuyoruz. Hem evet, günler de bilmiyoruz yani.
O on beşe gireceğiz zaten. on beş oldu nerede? Değil mi?
Gece gündüz çalışıyoruz, yirmi dört saat ayaktayız yani.
Hı hı.
Söyle.
Mesela şimdi gideceksiniz, siz havalimanında çadırlardaymışsınız değil mi?
Evet, şu an yurt dışında zaten malzemeler geliyor uçaklar. Onları indiriyoruz. Ulaşılmayan köyler var burada kar altında. Onlara malzeme gönderiyoruz, çadır gönderiyoruz.
Her gün bu rutin mi komutanım?
Evet, rutin yani. Hem malzeme dağıtıyoruz.
Mutlaka gıda yolluyorsunuz köylere.
Evet, gıda, çadır, her şeyi gönderiyoruz zaten. Burada da akşamlarda devriye atıyoruz.
Evet. Komutanım siz araçlara yükleyip siz kendi elinizle dağıtıyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet, doğrudur.
Ha?
Aynen.
Hı.
Hem indiriyoruz, uçaklardan indiriyoruz, araçlara yüklüyoruz ya da helikoptere yüklüyoruz.
Hı hı.
Köylere kendimiz indirip kendimiz dağıtıyoruz zaten.
Fulya.
Depremzedeler için büyük bir moral ve destek oluyor aynı zamanda varlığınız tabii yani.
Fulya.
Sağ olun. Buradan canım aileme, eşime, kızım Aybike'ye selam söylemek istiyorum. Onlar da şu an ailesinin yanında zaten.
Hı hı.
Kızımı çok özledim.
Neredeler?
Osmaniye Bahçe ilçesinde.
Kaç yaşında kızı Fulya?
Onları çok özledim.
Ne zamandan beri görmüyorsunuz?
En, depremin ilk günü bırak, yani hiç Adana'ya bıraktım, buraya gelmiştim. Onlar zaten cenazedeler şu an, oradalar.
Siz, kızınız, eşiniz, bir, bir çocuk mu var?
Evet, bir kızım var Aybike.
Kaç yaşında?
on yedi aylık.
on yedi aylık.
Evet.
Ay maşallah. Adı ne?
Aybike.
Aybüke.
Evet.
Siz Adana'da yaşıyorsunuz, yaşar yani Adana'da eşiniz çocuk doğurdu yanınızda mı?
Adana'da görev yapıyorum. Evet.
Deprem olunca Osmaniye'ye gönderdiniz eşinizi, çocuğunuzu.
Evet, doğru. Doğrudur.
Annenizi başka bir yere yolladınız.
Evet, biz de buraya geldik.
Ha. Şimdi aklınız tabii annede, eşte, çocukta.
Çalışmaya devam ediyoruz. Evet, doğrudur.
Değil mi?
Ama işimizi de yapmak zorundayız. Yapıyoruz da yani yap.
Hı hı.
Bunu biz yapmazsak kim yapacak yani? Biz yapacağız.
Hı hı. İnşallah yani Aybüke'ye sağ salim tez zamanda kavuşursunuz eşiniz.
Sağ olun. Sağ olun.